Abi hoş geldin. Hazır mısın yeni sorulara?
Hep hazır.
O zaman bomba bir soru, patlamaya hazır bir soru. Elektrikli otomobiller balon mu?
<laughs> Yani balon mu sence? Şöyle anlatayım sana bak. Yakın zamanda Avrupa'daki birkaç şehirde mesela dikkatimi çeken otomobillerin çoğu elektrikliye dönmüş durumda. Çoğu. Büyük çoğunluğu. Ve Avrupa bu işin pilot bölgesi değil. Bu işin pilot bölgesi Amerika. Amerika'da insanların elektrikli otomobile geçişi çok farklı. Yakıtın ucuz olduğu bir yerden bahsediyorsun. Büyük otomobil kullanmayı seven insanlardan bahsediyorsun. Hepsi elektrikliye geçiyor. Dolayısıyla bu dönüşüm artık kaçınılmaz. Bırak balon olmayı, geç bile kaldık. Elektrikli otomobilin dönüşümü kaçınılmaz arkadaşlar. Artık bunu kabul etmek lazım. Ve şöyle bir durum var. Elektrikli otomobillerle ilgili balon diyen kim biliyor musun? Elektrikli otomobil kullanmayanlar. Elektrikli otomobil kullanan tek söylediği bir şey var. Ben bir daha elektrikli olmayan bir otomobile geçmem. %90 bu şekildedir. Benim karşılaştığım, konuştuğum, şahit olduğum bütün elektrikli otomobil kullanıcıları ben bir daha benzinli dizele geçmem diyor. Daha güçlü, daha keyifli, daha teknolojik ve daha akıllı, artık bunlar akıllı otomobil. Şimdi biz elektrikli otomobil balon mu konuşuyoruz ya. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Dünyada kimse bunu konuşmuyor. Biz konuşuyoruz. Dünyada şunu konuşuyorlar. Artık otonom sürüş, akıllı otomobiller, yeni teknolojiler. Şöyle bir dünya hayal et. Sen telefonuna bir uygulama indirdin. Bu arada araba satın alma dönemi de bitecek. Yani bir 5-10 yıl içerisinde çok azalacağını göreceksin otomobil satın almanın. Artık kilometre alacaksın. Bir tane uygulaman olacak telefonunda. Robotaxi de buna. Tesla'nın belki bir uygulaması olacak. Belki ortak bir platform oluşturulacak. Ve sen burada arabanı alıyorsan burada çalıştırmak için alacaksın. Bu bir belki sektör olarak hem kullanmadığı enerjiyi bu otomobiller gece mesela verecek, kullandıracak, hem de bir şekilde taksi hizmeti yapacak. Ama alıştığımız taksiden değil.
Aslında şu Martı gibi düşünebiliriz. O skuterları kredili yaptı ya, telefonla tak okutuyorsun, biniyorsun, gidiyorsun, başka bir yerde bırakıyorsun.
Uber. Yok. Bu dediğin modelde sen onu kullanıyorsun. Benim anlatacağım şu şekilde. Senin uçağın var şimdi. Mersin'desin sen veya Adana'dasın. Uçağın var. Çukurova Havalimanı'nda saat 14.30'da uçağın var. O bilgiyi giriyorsun veya maili geldi biletini aldın ya. Hemen etkileşimde paylaş diyorsun. Uygulamaya izin vermişsin. Tam o bütün trafiği vesaire her şeyi hesaplayarak seni diyor uçuşundan bir saat önce havalimanında olacak şekilde şu saatte alacak şekilde bir program sunuyor sana. Sen diyorsun ki ya ben işte atıyorum kahvaltımı orada yapacağım, bir kahve içeceğim, bir yarım saat erken gidelim diyorsun. Ona göre saatini ayarlıyor. Sen sonra evinde, bu arada tabii profilinde sen kaç derecede olmasını istiyorsan o arabanın, içeride hangi müzik çalmasını istiyorsan, ambiyansı aydınlatmanın rengine kadar profilini de ayarlıyorsun. Veya bir dizi izleyeceksin, Netflix profilini paylaşıyorsun şeyini. Orada sen mesela evde atıyorum ne izliyorsun? Son zamanlarda izlediğin bir şey var mı?
Tekrar başladım.
Neye?
Black Mirror'ı tekrar başladım.
Mesela Black Mirror izliyorsun. 4. bölümdesin. 1. sezon 4. bölümdesin. 12. dakikadasın. Arabaya iniyorsun. Kapı açılıyor. Videosunu yapmıştım. Mesela Cybercab gelsin mi gözünün önüne.
Onu ayrı soracağım. O başka bölümün konusu ama.
Aynen.
<laughs> Ama anlatmış oldum.
Kapı açılıyor. İçeride sürücü falan yok. Sen oturuyorsun. Şu ayaklarını uzatıyorsun. Gerçekten hani yatar pozisyondasın. O kadar rahat. Kocaman bir ekran var önünde. Ve sen arabaya biniyorsun. Kapı kapanıyor. Kaldığın yerden dizi izlerken havalimanına araba seni götürüyor. Bitmedi. Havalimanına geldin. 5.
Bölümün ortasındasın veya 6. bölümdesin. İndin havalimanından. Arabadan indin. Araba devam etti. Sen uçağına bindin. Artık öyle bir her şey birbiriyle bağlantılı olacak ki sen uçağın ekranında kaldığın yerden devam edebileceksin. Sıra numaran belli, oturduğun koltuk belli veya telefonundan, tabletinden devam edebilirsin. Sonra geldi 7. bölüme. Tabii hayatın Black Mirror <laughs> üzerine kurulu olmadığı bir varyasyonunu da konuşabiliriz ama örnek veriyoruz şu anda. Uçaktan indin, İstanbul'dasın. Aynı araba seni karşılayacak. Aynı değil ama aynı ambiyansta. Her şey senin programladığın gibi seni karşılayacak, gideceğin yere götürecek ve seni dışarıda beklemesine gerek yok. Yani yatan arabaya para ödemeyeceksin. Sen kullandığın kilometreyi kiralayacaksın. Çok mantıklı.
Yani şu anlattığı şekilde çok fütüristik ve güzel geliyor.
Fütüristik dediğin şeyler gerçekleşiyor değil mi?
Evet, artık görüyoruz.
Evet, yani birileri hayal kurmaktan korkmadığı zaman bunlar gerçek oluyor. Ama birileri sürekli bu olamaz, yapılamaz, edilemez diye senin önüne ket vurduğu sürece olduğun yerde sayarsın. Ama biz yapılabileceğini bu çılgın kabul edilen insanlar sayesinde daha çok fiziki karşılığını bularak görüyoruz. Hayal etmekten vazgeçmezsek her şey olabilir. Doğru mu?
Doğru. Yani aslında elektrikli otomobiller balon değil diyorsun.
Elektrikli otomobiller bir dönüşümün başlangıcı. Biz ilk iPhone'u aldığımızda kamerası bile yoktu. Ya dediler ki tuşsuz telefon mu olur? Dokunmatik bu leke olur. 5 gün şarjı giden Nokia'm varken neden ben bir gün bile şarjı gitmeyen bir telefona geçeyim? Değil mi?
Evet.
O bir dönüşümün başlangıcıydı. Bugün Apple bir ekosistem satıyor sana. İçindeki uygulamalar, Spotify, Apple Music, bilmem ne, YouTube'u, osu, busu, işte oyunları falan sana. Yani bir ekosistem ve sadece o telefon içerisinde aslında başka bir dünya. Ya insanlar artık telefonunu eline almadan tuvalete gidemez hale gelmiş.
Evet, biliyorum.
Kendinden biliyorsun.
Evet.
Yanlış. Uyandığında mesela belli bir süre aslında bakmaman lazım. Bizim içeriklerimizi izliyorsanız da uyandıktan belli bir süre sonra izleyin. Hani
5 dakika sonra başlasın. <laughs>
5 dakika sonra <laughs> neden olmasın. O yüzden başka bir dünyaya gidiyoruz. Şu an konuştuğumuz her şey aslında bir şeyleri arkasından eleştirmek, arkadan konuşuyoruz. Gıybet yapıyoruz. Ya olmuş bitmiş şey sen ne konuşuyorsun?
Artık dünya bunu yaşıyor zaten.
Yaşıyor zaten.
Yakalamaya çalışıyor.
Aynen. Ya buna gelişime dahil olmazsan gelişimi izlersin, hakkında atıp tutarsın vesaire ama dahil olmazsan sadece konuşursun, eleştirirsin belki. Eleştirmeye karşı değiliz. Ama bilmeden eleştirmek de kötü. Bir şey yaşamadan, biz elektrikli otomobil konuşuyoruz. Ben hiç elektrikli otomobil kullanmamış birisi olsam burada makale mi anlatayım size ya? Ne anlatacağım ki yani? Şimdi bunu deneyimlemek lazım. Binden fazla biz iPhone'la yapılacak içerik paylaşmışız. Yani yapılabilecek üretim, tüketim ürünü olarak kullanma. Bununla işte şunu da yapabilirsin. Bu özelliği de var. Ya emin ol, bak ben sana ne söylüyorum. Telefonun üretim tesisinde çalışan adamların bilmediği şeyleri anlatıyoruz ya.
Doğru, eminim doğru. Ben birçok şeyi bu arada senin videolardan öğreniyorum. iPhone'u sadece işte böyle alo mesaj bakma kullanıyoruz ama yani şey değil.
Ya bir de ya düşün ya, ben hatırlarım ya, benim müteahhit arkadaşım var. İnan bak ne WhatsApp kullanıyor. Alo alo. Lan mail falan şeyini bilmiyor orada yani kullanmamış. O zaman buna ihtiyacın yok senin teknik olarak.
Bu arada şu anda ben iPhone 15'te mesela kameradan direkt görüntüyü telefona alıyorum. Yani bu Type-C geldikten sonra
Yani değil mi? Type-C ne kadar?
Type-C dediğim zaman bana dediler ki ya işte abi ne olacak, gir şarjı gir işte ondan değil de bundan gir. Ya öyle şey olur mu?
İnanılmaz veri aktarım sağlıyor.
Bir kere her şeyi bağlayabiliyorsun. Daha rahat, daha hızlı. Veri aktarımında çok büyük bir avantaj. SSD'ni al tak, görüntünü aktar vesaire. Çok önemli.
Şimdi bu pil olayları var ya, telefonda geçen bölümlerde de konuştuk. Bu pilin ömrünü uzatma, pili sağlıklı kullanma. Elektrikli otomobillerin pilleriyle alakalı da böyle bir durum var mı?
Tabii elektrikli otomobillerin de eğer araba yatacaksa, ben mesela Bali'ye gittim işte uzun bir seyahat. Ya bir ay bir yere gidiyorsun. Mesela bir ay bir yere gidiyorsan telefonunu %100'de bırakmazsın evde. Doğru bir tarz değildir bu. Normalde senin şehir içinde kullanırken %20 ile 80 arasında kullanman en verimli kullanımdır. Yarın katı hal batarya yeni teknolojilerle beraber bu durum ortadan kalkacak tabii ki. Fakat şu anda yaygın olan kullanım, yaygın olan elektrikli otomobiller hakkında konuşuyoruz. Ve insanların bu anlamda bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Doğru kullanım şudur, %20'nin altına düşürmez. Ama şarj istasyonuna gidiyorsun, %15 oldu. Bunu dert etmeye gerek yok. Mesele şu.
Bekleyeceği zaman mı? %20.
Abi araba %15'te yatmasın ya garajda. %10'da yatmasın mesela. Anladın mı? Ve %80 üzerinde de yatmasın. Ama gittin doldurdun, uzun yola çıkacaksın. %100 doldur. Bunda bir sakınca yok.
Ya da %10'la bir yere yetiştin, bir problem yok.
Araba Tabii yani tüketilecekse onda bir sıkıntı yok. O şekilde beklememesi doğru. Bir de ya her gün %100'e şarj etmek de doğru bir strateji değil yani. Ama bunun örneklerini de mesela var işte 700 binde Tesla var Model S. 8 yıl kullanılmış. 7-8 yıl civarı kullanılmış ve hala pil sağlığı %80. Biz hani en optimum, en verimli kullanımın nasıl olacağını konuşuyoruz.
Doğru kullanım.
Bir de tabii yani doğru şarj etmek önemli. Doğru şarj cihazlarını. Ben arabamı biliyorsun işte ya. Bilir bütün izleyenlerimiz bilir. Voltgo dışında hiç şarj etmedim Mercedes'i mesela. Hep orada şarj ettim. Yani şu önemli.
O zaman şöyle diyebiliriz.
Çok fason görmüyorum ortalıkta ama hani bildiğimiz, güvendiğimiz şarj istasyonlarında şarj etmek ve en önemlisi evimize bir şarj istasyonu takıyorsak markasını, adını, sanını bilmediğimiz şarj istasyonları takmamak lazım. Şarj AC şarj da olsa, bu DC de olsa, işte 40'lık DC olduğu için artık eve DC de takılabiliyor diye ona da değiniyorum. Evimize taktığımızda kim tarafından üretildiğini, nerede üretildiğini bilmemiz lazım. Ben Voltgo'yu niye kullanıyorum? Yerli, milli, hem çalıştığım bir marka olmasının dışında da ya ben bütün aşamalarını bildiğim için içim çok rahat olarak kullanıyorum. Şimdi arabalar biliyorsun yani belli bir para veriyorsun bu arabalara. Abi şimdi sen telefona 100 bin lira verip de gidip de 50 liralık şarjla şarj eder misin adaptörle?
Etmem.
Etmemen lazım. Öyle düşün.
Tamam. Teşekkür ederiz abi. Bir bölüm daha sonuna geldik.
Vay.
Aynen.
Hızlısın.
Aynen aynen. Yeni sorularda görüşmek üzere.
Sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz. Hepsini cevaplayacağız. Tabii hepsi böyle hemen önümüzdeki bölümde olmayabilir ama hepsini sırayla özellikle en çok like alanları, en çok yazılan, en çok sorulan soruları hızlı bir şekilde önümüzdeki bölümlerde elektrikli sorularda cevaplayacağız. Öyle miydi adı? Neydi?
İsme bir bakacağız.
<laughs> Neydi?
Buradan sonra elektrikli sorular.
Elektrikli sorular. Kendi sesini duyuyorsun.
Ben elektrikli sorular.
Elektrikli sorular. Neyse, önümüzdeki bölümlerde cevaplayacağız arkadaşlar. Hem bu format devam edecek hem de o tarafta sizin sorularınızı doğrudan cevapladığımız, kimin sorduğunu da söyleyeceksin değil mi?
Tabii tabii orada kullanıcı isimleriyle direkt yer alacaklar.
Tamamen. Evet. O şekilde cevaplayacağız.
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz. Ben Burhan Altınsoy. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kestik.